Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün asit bazlar ve tuzlar konusuna giriş yapıyoruz. Asitlerin genel özellikleriyle başlayacağım. Şimdi bu konu önemli arkadaşlar. Çünkü bu 11. sınıf asit bazlar konusunun da çözeltilerde asit bazlar konusunun da temelidir. O yüzden bu konuyu iyi kavramanız gerekiyor. Şimdi öncelikle asitlerin genel özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Bunu zaten 8. sınıftan da hatırlamış olmanız gerekiyor birçoğunuz. Bakın nedir? Suya hidrojen iyonu verirler. Asitler. Asit deyince aklımıza ne geliyor? Suya hidrojen iyonu verdiği. Tatları ekşidir. Zaten bakın Latince'de asit kelimesinin anlamı ekşi demek. Buradan aklınızda kalabilir. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Hem asitlerin hem bazların ortak özelliğidir bu. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Aşındırıcı özellik gösterirler. Ciltte yanık ve tahrişe neden olurlar. pH'ı arkadaşlar 0 ile 7 arasıdır. pH metremizi hatırlıyorsunuzdur. Bakın şöyle bizim pH metremiz vardı. Neydi? Şurası 0, 7 ve 14. Şu aralığımız neydi? Asitti. 7'de neydi arkadaşlar? Nötrdü. 7 ile 14 arası ise neydi? Bazdı. Bunu da hatırlamış olalım. Yapılarında hidrojen ve OH iyonu vardır. Fakat hidrojen sayısı OH'tan daha fazladır. Bakın şöyle bir yanılgı oluyor bazen. Asit deyince sadece aklınıza hidrojeni getiriyorsunuz. Bu tarz sorular var. OH'ı kabul etmiyorsunuz. Hayır. Aslında yapısında hem hidrojen vardır hem de OH vardır. Ama nedir? Hidrojen sayısı daha fazla olduğu için biz buna asit diyoruz. Lütfen bu ayrıntıyı da atlamayın. Evet. Şimdi arkadaşlar birkaç not söyleyeceğim bununla ilgili bilmeniz gereken. Bakın H artı olarak geçiyor. Bazen de H3O artı olarak geçiyor. Bu aynı şeydir. Yani suyun iyonlaşmasında arkadaşlar şu şekilde de ayırabiliriz suyun iyonlaşmasını. Veya 2 mol suyu iyonlaştırdığımız zaman bakın şu şekilde de ayırabiliriz. H3O artı artı OH eksi şeklinde de ne yapabiliriz? Bu 1 mol suyun iyonlaşma denklemidir. Bu da 2 mol suyun iyonlaşma denklemidir. Bakın bu ikisi de proton demektir. İkisi de aynı şeydir. Bunu unutmayın. Evet, şimdi asitleri nereden tanıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir şey söyleyeyim. Genellikle başında hidrojen varsa asittir. Bakın ama genellikle diyorum. Her zaman olacak diye bir şey yok. Genellikle başında hidrojen var ise arkadaşlar asittir. Bakın birkaç örnek vereyim. Mesela HCl bir asittir. Mesela H2SO4 bir asittir. Ama her seferinde başında hidrojen olduğunda asit olacak diye bir şey var mı? Yok. Bakın bu şekilde de zayıf asittir yine. Bu da bir asittir ama başında hidrojen yok. Yani bunları iyonlaştıralım arkadaşlar. Bakın iyonlaştırırken H artı artı klor eksi şeklinde iyonlaşır. H2SO4 arkadaşlar iki tane hidrojen olduğu için 2H artı SO4 zaten köktür. Bu şekilde iyonlaşır. Bakın burada bu önemli. Bu çok önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü bunun iyonlaşması içinde 4 tane hidrojen olmasına rağmen iyonlaşma denklemini şu şekilde yazacaksınız.
Bakın bir tane suya bir tane proton veriyor yani. Şu şekilde karboksilik asitler suya bir proton veriyor. İyonlaşma denklemi de bu şekildedir diyeceğiz. Evet. Bu notlarımızı da bilelim. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Yapısında şu grup varsa, bakın şunu da belirteyim. Yapısında şu grup varsa, bakın COOH grubu, OH değil COOH varsa her zaman nedir arkadaşlar? Asittir. Yani zayıf asittir bunlar. Örneğin bakalım şöyle CH3COOH veya HCOOH. Bakın asetik asittir. Şu asetik asittir. Şu da nedir arkadaşlar? Formik asittir. Yani karınca asididir. Bunlar da karşımıza çıkarsa, yani şu grubu gördüğümüz anda asiti yapıştırın. Yani bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Evet, devam edelim. Bakın kuvvetli asitler ve zayıf asitler. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Evet, bakın siz 8. sınıftayken kuvvetli asiti nasıl tespit ediyordunuz? Sıfıra yaklaşırken kuvvetli oluyordu. 7'ye yaklaşırken zayıf oluyordu. Ama artık o bilgiyi unutacağız arkadaşlar. O bilgi yalan oldu. Şöyle söyleyeceğiz. Suda %100 iyonlarına ayrışıyorsa kuvvetli asittir diyeceksiniz. Suda %100 iyonlaşmayan asitlere ise zayıf asit diyeceksiniz. <coughs> Kuvvetli asitler de şunlardır. İşte hidrojen klorür, sülfürik asit, bunları zaten biliyorsunuz. Hidrojen bromür, hidrojen iyodür, nitrik asit yani kezzap, bunların hepsi nedir zaten? Güçlü asitlerdir. Suda %100 iyonlaşmayan asitler ise arkadaşlar bakın HF, hidrojen siyanür ve asetik asit dediğim zaten biraz önce söylemiştim. Eğer yapısında bu grup varsa zaten zayıf asit olduğunu belirtmiştim. Bakın bunların iyonlaşmaları çift yönlüdür. Bu bunun %100 iyonlaşmadığını gösteriyor. Bakın burada demek ki %100 tamamı iyonlaşmış. Şuraya HCl'yi yapalım. Bakın tamamı iyonlaştı anlamına geliyor tek yönlü olduğu zaman. Burada çift yönlü olduğu zaman zayıf asit %100 iyonlaşmayan asit anlamına geliyor. Yine bu şekilde ne yapıyorum? İyonlaştırıyorum. Bakın bu şekilde siyanür zaten bir köktür. Burada nasıl ayrıştırıyorduk? Bakın bunu hatırlayın. Bunu nasıl ayrıştırıyorduk arkadaşlar? Asetat kökü artı H artı. Bakın suya bir proton veriyordu. Burada 4 hidrojen olmasına aldanmıyoruz. Bunu da bu şekilde ezberleyeceksiniz, bileceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bazların genel özellikleri, tabii asitlerin yine tepkimeleriyle devam edeceğiz. Ama şimdi bu videomda genel özelliklere bakıyoruz. Bazların genel özellikleri, zaten çoğunu dediğim gibi biliyorsunuz. Suya OH- iyonu verirler. Tatları acıdır. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Ortak özellik olduğunu söylemiştim. Cilde kayganlık hissi verir. Bazlar kırmızı turnusolu ne yapıyordu arkadaşlar? Maviye çeviriyordu. pH'da 7 ile 14 arasındaysa yine ne diyorduk? Bazların genel özellikleri bunlar. Yine kuvvetli bazlar aynı şekilde arkadaşlar. Yine suda %100 iyonlaşıyorsa kuvvetlidir. Suda %100 iyonlaşmıyorsa ise Zayıftır. Bakın pH'la bir alakası yok. <clears throat> Şimdi 1A ve 2A grubu hidroksitleri güçlüdür. Bakın 1A grubunda kimler vardı? 1A grubunda lityum, sodyum, potasyum. 2A'da kimler vardı? Berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum. Bakın eğer bunların hidroksitli bileşikleri şu şekilde, yani son kısmında hidroksit varsa güçlüdür diyeceğiz. Ama berilyum ve magnezyum hariç. Diğerleri hepsi güçlüdür. Lityum hidroksit, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit bunlar güçlü bazlardır. Bakın zayıf bazlar ise dediğim gibi suda %100 iyonlaşamayan bazlardır. Zayıf baz deyince şu aşamada aklınıza lütfen NH3 gelsin. Bakın NH3 bir istisnadır. <clears throat> O yüzden lütfen NH3'ü ezberleyin. Zaten şöyle bir şey var. Hani amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Böyle bir şey söyleyeyim aklınızda kalsın diye. Amonyak zayıf bazdır. Amonyak susuz bazdır. Bunları da mutlaka bilin. Çünkü genelde de karşınıza asit baz sorularında amonyak çıkıyor. Sürekli bunu soruyorlar. Yani bilmen gereken şey sanki NH3'ü gördüğünüz zaman sanki içinde hidrojen var olduğu için asitmiş gibi geliyor size. Öğrenciler bunu asit olarak adlandırıyor ama bu asit değildir. Zayıf bir bazdır. Lütfen bunu da unutmayalım. Evet. Şimdi bir de arkadaşlar yapısında hidrojen olan her yapısında OH olana bazdır diyemiyoruz. Bir de oksitlerimiz var bizim. Oksitlerimizde de bakın metal oksitleri, yani metallerin oksijenli bileşikleridir bu arada. Metal oksitleri metallerin oksijenli bileşikleridir. Oksijenli bileşikleridir. Bakın bunlar arkadaşlar baz özelliği gösterir. Metal oksitleri baz özelliği gösterir. Peki nedir metal oksidi bakalım. Mesela bir metal söyleyin. İşte sodyum. Sodyumun oksijenle tepkimesi. Bakın bu bir metal oksittir arkadaşlar. Bu arada oksit neydi? Oksijenin eksi 2 aldığı değer. Oksijenin eksi 2 değerlik aldığı bileşiklerdir. Bunu da unutmayın. Yani oksijen eksi 2 değerlik alıyor burada. Bakın sodyum artı 1, oksijen eksi 2 aldığı için. Oksit diyoruz. Mesela bir tane daha örnek verelim. İşte K2O, magnezyum oksit. Bakın bunlar hepsi metal olduğu için, bakın metal olduğu için bunlara ne diyeceğiz? Bazdır diyeceğiz. Yani bunu gördüğümüz zaman da OH olmak zorunda değil, bazdır diyoruz. Ametal oksitleri ise arkadaşlar ametallerin oksijenli bileşikleridir. Ametallerin oksijenli bileşikleridir. Bunlar da arkadaşlar asit özelliği gösterir. Bakın asit özelliği gösterir. Hangisi asit, hangisi baz özelliği gösterir unutmamanız için. Bakın başında A olduğu için demek ki ametal oksitleri asit özelliği gösterecek. Metal oksitleri de baz özelliği gösterecek. Zaten normalde de metaller baz, bazik, ametaller için asidik diyorduk.
9. sınıfta. O yüzden bunları da ne yapabiliriz? Aklımızda bu şekilde tutabiliriz. O zaman bir ametal oksidi söyleyin. Mesela karbondioksit, NO2, N2O5. Bakın bunlar da ne yapacaktır? Asit özelliği gösterecektir. Yalnız burada bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ametal oksitlerinin altına özellikle yazıyorum. Bakın ametal oksitlerinin altına özellikle yazıyorum. Nötr oksit. Nötr oksit de arkadaşlar ametal oksitlerinin oksijence fakir olan bileşikleridir. Yani ya ametal sayısı oksijene eşit olacak ya da oksijen sayısından büyük olacak arkadaşlar. Mesela hemen örnek vereyim. Yalnız bakın bunu sadece ametaller için geçerli. Yani burada da oksijen sayısı metal sayısına eşit. Ama bu metal oksit. Bundan bahsetmiyorum. Lütfen dikkat edin. O zaman burada karbon monoksit. Mesela bakın ametal sayısı oksijen sayısına eşit mi? O zaman bunun için ne diyeceksiniz arkadaşlar? Nötr. Nötr oksit ise ne demektir? Ne asit ne de baz özelliği gösterir diyeceksiniz arkadaşlar. Ne asittir ne de bazdır. Adı üstünde nötr özellik gösterir. Mesela bir örnek daha verelim. Mesela bakın N2 O. Bakın oksijen sayısı ametal sayısından daha az. Dikkat ettiniz mi? Evet. O zaman bunun içinde ne diyeceksiniz? Nötr bir oksittir, nötr maddedir. Yani ne asit ne de baz özelliği ne yapmaz arkadaşlar? Göstermez diyoruz. Evet. Bir de amfoter oksitler var. Amfoter oksitler de arkadaşlar bunlar da hem asit hem baz özelliği gösteren oksitlerdir. Şimdi burada da amfoter metalleri bilmemiz gerekiyor. Amfoter metaller nedir arkadaşlar? Amfoter metaller Zeynep, al, sana, kırmızı, pabuç, benden. Yani şifremiz bu. Zeynep, al sana, kırmızı, pabuç, benden. Şimdi burada arkadaşlar bunların oksitleri. Mesela çinko oksit. Mesela Al2O3. Bakın bunlar da nedir? Amfoter oksitlerdir. Bunlar hem asit hem de baz özelliği gösterir. Burada da amfoter metalleri ezbere bilmemiz gerekiyor. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Burada nötr oksiti genelde karıştırıyorsunuz. Yani şöyle bir şey gördüğünüz zaman metal olduğuna bakmadan buna da nötr diyebiliyorsunuz. Bakın metal oksitlerde nötrlük aranmaz. Sadece ametal olduğu zaman nötr mü değil mi bakacaksınız. Eğer ametalse, bakın başındaki ametalse nötr mü değil mi ona bakacağız arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Evet. Devam edelim.
Şimdi biraz önce söylemiştim zaten, yapısında her OH olan bazdır, baz değildir demiştik. Bakın şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bakın, yapısında şu yapı varsa, OH eksi varsa bu alkoldür. Bakın bu alkoldür. Şöyle yapayım. Bir kağıt üzerinde göstereyim. Şimdi şunu önce bir hatırlatayım size. Bakın mesela CH3 COOH yapısında şu grup varsa ne oluyordu arkadaşlar? Asit oluyordu. Ama şu grup varsa bakın sadece bu COOH değil. Mesela CH3OH gibi veya C2H5OH gibi. Bakın sadece OH var. Lütfen bununla bunu karıştırmayın. Bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar bunlar alkol oluyor. Alkoller ise nötrdür. Bakın alkoller nötrdür. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Bir de şu şekilde işte CH4 gibi, C2H6 gibi bunlar da arkadaşlar hidrokarbonlardır. Hidrokarbonlar da yine bu tarz bir yapı gördüğünüz zaman sadece yapısında karbon ve hidrojen olan bileşiklerdir hidrokarbon. Bunlar da nedir arkadaşlar? Nötrdür diyeceksiniz. Yani anladık mı? Nötr oksitler nötrdür, alkoller nötrdür. İşte soy gazlar yine nötrdür. Bakın soy gazlar nötrdür. Bunları da ne yapmayalım? Unutmayalım. Sorularda karşımıza çıkarsa yapacağız. Bakın ne tarz sorular karşımıza çıkıyor. Mesela bu tarz sorular karşımıza gelebilir. Burada ne diyor? Bunların asit mi, baz mı, yoksa nötr mü olduklarını belirtiniz arkadaşlar. Nötr mü olduklarını belirtiniz desin soru bize bunu. Hemen bakalım. 1. NH3 yani nedir? Amonyaktır. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Artık bunu ezberledik değil mi? Bunu görür görmez lütfen buna artık asit demeyin. O zaman bunun için ne diyorum arkadaşlar? Baz diyorum. Sonunda OH var. Başında da aktif bir metal olan 1A grubundaki potasyum var. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bu da bazdır. Hatırlıyor muyuz? 1A grubu metallerinin OH'lı bileşikleri bazdı. Bakın hemen dikkat. Yukarıda da örneğim var. Alkol. Alkoller nedir arkadaşlar? Nötrdür. Yani bunun burada hemen OH'ı görünce buna baz demeyeceğiz. Hemen OH'ı gördük diye buna baz demeyeceğiz arkadaşlar. O zaman bu etil alkoldür. Etil alkoller ise nedir? Bazdır. Bunu unutmayın. Hemen bakıyorum, oksit var. Bakın oksit. Ametal oksidi mi, metal oksidi mi? Bakın bu da ametal oksididir. Hocam ben görür görmez ametal olduğunu anlayamıyorum derseniz bakın bunu hemen hemen videolarımda söylüyorum. Ametallerin şifresi var. Buradan ametalleri ezberleyebilirsiniz. Ametallerin şifresi nedir? Job Hasan, Şöyle yapayım. Fino civcivin burnunu ısırdı. Bu nedir? Bu karbondur. Zaten bunları biliyorsunuz. Oksijen, fosfor tek tek yazmayayım, zaman kaybetmeyelim. Yani ametallerin şifresini ezberlediğiniz zaman mesela buna baktığınız zaman başında ametal var. Ametal oksidi olduğu için bu ne oluyor arkadaşlar? Asit oluyor. Mesela NO2 ametal başında, o zaman ametal oksidi olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Asit oluyor diye hemen pratikten yapabilirsiniz. O zaman bu ametal oksididir. Asittir diyebiliyor muyum? Evet. Kalsiyum oksit. Aa evet, hemen oksijen sayısı eşit, birbirine eşit diye buna nötr diyen arkadaşlarınız var. Hayır. Bakın bunun başında metal olduğu için kalsiyum bir metaldir. Metal olduğu için arkadaşlar, metal oksitleri de baz olduğu için bu bir bazdır. İşte nötr oksit burada. Bakın ametal oksidi ama ametal oksidi olmakla birlikte ametal sayısı oksijen sayısına eşit arkadaşlar. O yüzden bunun için ne diyeceğiz? Nötr oksittir diyeceğiz. Nötr oksittir. Bakın yine metal oksidi bazdır. Bakın şu grup varsa asitti. Hidrokarbonlar, yani yapısında karbon ve hidrojen olan bileşikler nötrdü. Bu şekilde ne yapmış olduk? Asit mi baz mı yoksa nötr mü olduğunu tespit etmiş olduk. Evet, umarım asit bazları tanıyabilmişizdir. Çünkü baktığımız zaman ne asit ne baz olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlerideki tepkimeleri anlayabilmemiz için. Evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kimya Anne YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek üzere.